CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, sosyal medya hesabından tartışma yaratacak bir paylaşımda bulundu. Tanju Özcan, muhalefet yarım ağız erken seçim çağrısı yapıyor derken, samimi iseniz ülkenin bekası için sineyi millete dönün dedi. Özcan paylaşımında şunları yazdı. Ülkem sığınmacı istilasına uğradı, parlamentonun işlevi kalmadı. Gençler işsiz, esnaf çaresiz, hükümet beceriksiz. Buna karşın muhalefet yarım ağız erken seçim çağrısı yapıyor. Samimi iseniz ülkenin bekası için sineyi millete dönün. Öte yandan Özcan için çeşitli iddialar da ortaya atılıyor. Paylaşımıyla CHP Genel Merkezi'ne imalı muhalefet yapan Özcan'ın CHP'den ayrılıp Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi'ne geçeceği yorumları yapılıyor. Daha sonra bir açıklama daha yapan Özcan, ben bugün memleketimin bekasını düşünerek düşüncelerimi kamuoyu ile gizli bir ajandam olmaksızın paylaştım. Birileri başka partilere göz kırptığım şeklinde algılamış. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben Atatürk'ün CHP'sinin öz evladıyım. Dönen dönsün. Ben dönmezem yolundan diyerek CHP'de kalacağını duyurdu.